Evet, Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Başkent Encemine'den tam 900 kilometre uzaklıkta Habeşe bölgesindeyiz. Habeşe çok kadim bir şehirdir. Hem coğrafi hem de tarihi bakımından. Aynı zamanda yeraltı çok problemli bir şehir. İnşallah biz buraya kadar geldik ve su kuyusu açılışlarına iştirak etmek üzere. Fakat şartlar her zamanki gibi zor. Şu an daha da zor. Çünkü şu an şu vadide birikmiş sular var. Bunları geçmek zorundayız ve gördüğünüz gibi tam Sudan sınırına da yakın bir yer olduğu için de ticari arabalar buradan gelip geçiyor ve bu bölgelerde kalıyorlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi dozerlerle arabaları çekiyorlar. İnşallah biz de birazdan Allah nasip ederse bu bölgeye geçeceğiz ve bunun gibi 3 tane vadi var. İnşallah orada da sular bu kadar yüksek değildir. Yoksa geçmemiz çok zor olacak. Hepinizi buradan selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Şimdi bu dere çok hızlı akabiliyor ve içini kum. O yüzden burada duran insanlar çoğu zaman onlarla anlaşarak para vereceksin. Ondan sonra bu şekilde yolu gösterirler. Ya da olur da orada araban kalırsa da seni çıkartırlar. Ama sen onlarla anlaşmadan iyi tutunun burada. İyi tutun. Onlarla anlaşmadan araban ortada kalırsa kimse seni çıkaramaz. Ya da çıkarırsa da daha yüksek bir fiyatta çıkaracaklar.
Şu anda ikinci nehre doğru ilerliyoruz. Bakalım burada nasıl bir aksiyon yaşayacağız. Dış ülkelere ticaret bu yollarla gerçekleşiyor.
Vallahi.
Kamyonlar, tırlar hepsi bu nehirlerden geçmek zorunda.
خلاص جيبي جيبوا بنص جيبي خلاص كتير جيبوا كيف
Burada yüzlerce kamyon geçişi bekliyor.
بيمي كتير بني يا شو تقرر عشان كنت في تيم
Duruma göre bu nehirdeki akış hızlıysa araçlar burada birkaç gün suyun durulmasını bekliyorlarmış geçiş için. Şimdi nehire yaklaştık. Yolun müsait olmasını bekliyoruz. Ve bu geçişler ücretli oluyor. Şuradaki arkadaşlar ücret talep ediyor. Böyle bir geçişten yardımcı olmak için para talep ediyorlar. Geçişlerin hepsi ücretli. Bu araç da az önce sudan çıktı. Üstünde yolcularıyla birlikte. Batan araçları kurtarmaya çalışıyorlar bir yandan. Öndeki araç da bizim ekipten. Şimdi ilk geçişi o yapacak. Evet, geçişe başladık. Nehirdeki akış çok hızlı. Yani çocuklar bayağı bir zorlanarak geçiyor.
Bu ülkede hiçbir şey kolay değil.
Burada vadiler oluşuyor ve araçların geçmesi zorlanıyor. Dediklerine göre su daha da yükseldiği vakitte buradaki şoförler, kamyon sahipleri 3 gün buralarda yatıyorlar ve su sakinleştikten sonra karşıya geçiyorlar.
Giriyoruz.
Ve şu an geçen arabamın bizim diğer arabamız. Biz de şimdi aynı bu şekilde geçiyoruz.
Şimdi suya giriyoruz.
Allahu Ekber.
Sıkı tutun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizden para alan arkadaşlar böyle yönlendirme yapıyor.
Kamera.
Kamyon burada ters dönmüş. Yan yatmış. Bitmiş yani. Herkes bu kadar düzgün geçemiyor. Yüklü araçlar daha da zorlanıyor tabii ki.